Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, çapkının starı e, Ferit ve Seyran'ın yeni görüntüleri geldi. Arkadaşlar, Yalıçapkın'dan olan yepyeni karıları ben de bir üzerine sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik Seyir, ben bu kadar. Çok iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.